Arkadaşlar karda.
Babam da zaten yapmak istiyor ki sizle alakası yok.
Ah! Ya.
Evet. Ya bir şey yapmadık, ne yaptık?
Evet bugün deprem. Evet bugün babam deli drift atıyor.
Bizi kurtarın.
Attık işte drift bak imzamızı.
Bakın şurada Esra yazmış.
Esra yazdım oraya. Sonsuz.
Hey.
Sonsuz işaretledim.
Bence Esra atmadı.
Ulan onu sen oraya koy. Gördüm, sonsuz işaretine benzemişti valla.
Sonsuz. Ee, bilerek yaptık onu.
Evet arkadaşlar bu videoda kara gittik.
Sonsuza kadar.
Aa, ay, yavaş yavaş.
Oynadık.
Bacak
Sonsuza kadar ne baba?
Şunu görüyorsunuz, her yerde kar var.
Buraya gidelim mi? O, oraya yol açtı mı?
Adana'nın kar,
Sonunda.
Baba,
Çok yakın zaten.
Adana'nın yaylasında kar yağmış.
baba biraz daha girer misin?
Ee, çok güzeldi drift.
Babacığım.
Bunlar da yeni başlamışlar.
Baba.
Evet bakın direkler duruyor. Yolumuz burası. Evet arkadaşlar.
Bak Karboğazı'nın
Baba bir daha girsene.
Hayır Egemen.
Ee, şimdi Adana'nın yaylasında kar yağmış.
Sen yaparken de ay o.
Adana yağmadı. Hiç yağmaz. Neyse kar top oynuyor herkes. Biz oynadık.
Burası Karboğazı'nın neresi?
burası işte yazın insanlar burası
Tarsus Belediyesi.
Kar boğasındayız.
Ya.
Çok fena.
Ya ama bir şey olur.
Bakın arkadaşlar sadece kar var. Bir şey yok.
Şunlar falan yeni.
Kar. Yolda sadece kar var.
Kar.
Bakın şöyle. Aa, kar da var. Evet bir sürü.
Bunlar daha okuldan mecbur buraya geliyor herkes. Değil mi?
Altımıza.
Mersin'den, Tarsus'tan.
Aha. Aa. Ve en düz yerde burasıdır.
bak böyle
Çok güzel.
İçeride.
Hı?
Çarşaf gibi.
Ama hep gitmiş mi?
Bu arada ben bugün tek inana.
Burası öyle lan.
Arkadaşlar şu dağa bakın.
Ha buraya insanlar piknik yapmaya falan filan geliyor.
Ya ne kadar kötü.
Yakınlaştırayım şunu.
Çadır madır kuruyorlar burada insanlar.
Şu dağa bakın.
Bak Bilge burada çadır falan kuruyorlar oğlum.
Bir bulsalar da çok güzel ama ya.
Şurada piknik yapıyorlar. Araba ben sallandırdım, göremedim.
Bilge sen buraya gel.
Yani durmadık ama herhalde.
Bakın şuralarda.
Ya böyle geldik döndük. Bak burası işte Araplar.
İşte şurada kar var bir sürü. Dolu dolu kar. Bakın kar. Sadece kar var.
Bazı kulağa geliyor.
Evet bu sefer
Ay.
arabayla. Bakın Egemen bile kar videosu çekiyor. Ama YouTube kanalına belki bunu atabilirim. Anne sence atayım mı bunu?
Nasıl?
Evet. Ama anne kimse izlemez bile.
Ay şunlara bakın.
Anne, anne dur
Köpekleri.
Köpekçikler.
sevelim mi?
İnmeyelim oğlum yani.
Canım benim.
Hayvanı korkutmayalım kendimizi. Tamam.
Çok tatlılar.
Evet. Oy.
Bu soğukta.
Buranın köpek.
Evet şöyle. Karlar var. Annelerini bekliyorlardır. Anam sallandık yine.
Bir drift daha mı yapsak acaba?
Hayır!
Büyülü olur.
Anneciğim emniyet kemeri üç yüz milyon kere tak.
Bana babacığım olur.
On bir
İşte bembeyaz kar.
Bana uyar.
Bir şey yok. Bu videoda e, arabayla kar falan göstereceğiz. Bakın değişik. Onu neden yaptılar ki? Neyse. Bakın bugün kar gösteriyorum.
Ama açılmıyor.
Bu gerçek kar bu arada.
Abi gerçek kar olmasaydı karabilirdim.
Hala. Evet çok.
Demek ki bazı videolarda sizi kandırıyorlar.
Hayır.
Çocuk o yüzden açıklama yapıyor gerçekten.
Evet bakın şu dağların güzelliğine çok güzel duruyor.
Ay anne kar. Kar.
Hop. Neyse bu kar. Şöyle bakalım bir. Of çok iyi gözüküyor ya. Tabii aa şey bir de a, tekrar söylüyorum, Adana'nın şeyindeyseniz, yaylasındaysanız kara merhaba diyebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Biz şu an arabayla gidiyoruz. Bu arada zincir lastik, baba neydi zincirli
Karla.
Kar lastiği.
kar lastiği takın yoksa fena şekilde kayıyorsunuz. Ee, biz yolda gelirken adama adam kar lastiğiyle kayıyordu.
Karlaklı olmayanlar kayıyor.
Ha?
Kar lastiği olmadığı için kayıyordu.
Evet. Doğru dedim işte ben.
Ağaçlar.
Neyse bizim ay, kar lastiği alam Ege ayağı varacağım.
Oy.
Ah, bacağım. Aa, evet yine videonun başlığındaki deprem gibi oldu arkadaş. Arkadaşlar şuraya bakın. Mesela burası eridiğinde göl olacak sanıyorsunuz ama
Baba. Bak geri mi gidiyoruz çünkü biz buraya geldik.
Şimdi dönüşe geçtik ama başka bir yere gittik.
şu su aman şöyle bir yer var, döndüğümüz için gösteremedim. Evet ağaçlar, tepeler var, bulutlar bile kar.
O aynı yemek yediğimiz yer mi anne?
Nereye gidiyoruz bu sefer? Evet çok ağaç.
Acıktınız mı bu arada?
Yalnız bunlar eridiğinde su olacak.
Tamam babana.
Göl gibi. Yağmur yağsa ama yağmur yağsa pıtı pıtı olur. Ay.
Oh.
Evet, Egemen de yanımda. Oy, son sürat. Anam! Ana, işte videonun başındaki depremi ben yapmadım bu arada. Herkes yaptı.
Babam da.
Ege orası ka. Elleme orayı, kapat.
Kapat Egemen camı.
Tamam. Evet, arabanın içinde video çekiyoruz. Nasıl bir şey çekiyorsak videoyu. Aa. Bakın bembeyaz kar.
Şimdi.
Dağlar, tepeler hep yağdı. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bu videoyu çok uzun çekmedim. Hoşçakalın.